<clears throat> Nereye atlayalım? İnşallah sıkıntı çıkmaz bu yayın ya. Konforluya atlayalım olsun. Hadi güzel bir video çıkartalım. <clears throat> Kimse yok maalesef. Buraya kimse atlamışlar. Şuradaki şeyleri de alırız, o silahı. O efsane bir silah ya. Tek nasıl yani nişangah o kadar küçük ki. Aim'i aldığınız yere direktmen gidiyor. Hiçbir sıkıntı da çıkarmıyor ya. Bir isimli konuma giriş yap. İniş ha, giriş değilmiş. Hoppala, şunu vermeydin iyiydi be. E bunu ne yapayım bunu? Tövbe yarabbi. Ya da aşağıda da çıkarsın. Tamamdır. Tamam, şurada da bir pompalı çıkarsın. Gri ama o. Gri olmayaydı çok iyiydi. Lan sağa kırma ha burayı. Pardon sağ. Allah Allah. Normalde buradan çıkıyordu. Bugün normal gün değilmiş o zaman. Şuraya nasıl kıralım? Oradan da sandık çıkmazsa artık. Heh tamam sandık. Dur. Belki bir gri bir şey çıkar. Oo gri değil şey, küçük kalkan iksiri diyecektim valla. Bak söyleyemedim de ama olsun. Bunlar da bas. Oh. Hadi. Tamam. Yukarıda mı lan o şey? Hadi bir şey ver. Hadi şuradan bir SMG verirsin be. Ya da mavi M4 ya da Scar. Scar ver, hiçbir şey istemiyorum. Yine vicdan alsam çektim. <clears throat> Tamam geçti. Yok yani şu droplar niye giriyor? 6 megabit upload var yani daha ne yapayım? 100 mü yapayım onu? 100 de yapamam ki lan. Türkiye'de 100 yok ki. Vardır da çok pahalıdır şimdi o. Adam nerede şu an?
Adam yok. Ay ne famasmış arkadaş. Bay Fury kim lan? Aga bir durum bir tekliğe atayım ya. Ha. Efe dur Efe. Ay eğimime. Aga ben ne yapıyorum ya? Oha senin yapacağın. Yapamıyorum. Benim elim ayağım birbirine girdi gene. İyi ki bot bir de. 2 gündür oynamadım. Aim patis olmuş patis. Merhaba. Merhaba canım. Tamamdır. Biraz zor aldık nedense. Ben niye o kadar kastım ki? Lootları da alayım. Şunu da ver, onu da ver. Bu adamda bir şey yoktu zaten. Dur, oradan da bir silah sesi geldi galiba. Oo. Ses aldım. Biliyorum ki. Tamam. Öyle. Arada bir şey giriyor galiba. Drop giriyor. Hop. Fiona benim build'im lan. Allah Allah. Ya Allah aşkına bir 71 level olduk diye neler neler yapıyor be. Dur şuradaki loot'u da alayım. Ziyan olmasın. <clears throat> PlayStation bir şey mi indiriyor? Yok. Arada drop da giriyor da işte. Hep PlayStation yüzünden oluyor öyle şeyler. Dur şu adamlara gidelim. Ne sıkıyormuş be. Onda ne mermi vardı biliyor musun şimdi?
Dur ses çıkarmadan gideceğim. Adam ne sıktı ya? Hesap modunda mı? Çok özür dilerim. Oğlum niye kimse yazmıyor ya? Bak Burak vallahi eyvallah, bilmiyordum ki ben de niye kimse yazmıyor diyorum. Hiç fark etmedim onu. Orada neler yaşanıyor be. Vallahi hiç bilmiyorum. Allah Allah. Niye bu kadar kötü oynuyorsun? Eyvallah. Kötü oynamak da bir başarıdır. Tıt tıt. Hoş gel. Aa, alan gelmiş. Dur, yeni gördüm. Burada bir adam daha vardı. Of. Diğer adam nerede şu an? <laughs> Önüme çıkarsa bildiğin cici olacağım. Ben niye böyle bir şey yaptım? Gereksiz materyal harcama. Nasıl yapılır? Hadi be. Hadi sağdan da kay hadi. Allah 79 oldu ya. Ford takımı mı? Şu an mı ya? Ben hiç klanlı falanla hiç bilmiyorum ya. Uğraşamam. <laughs> Vallahi hiç bilmiyorum öyle şeyleri. Klan falan, o klan falan ne ya? Kafiyeli olsun diye söylemiştim. Klan yok. Bilmem ki. Şu materyali kasayım da. Oo, bu bayağı veriyor. 102 verdi. Tam 10 tane build. Çok iyi. Sadece istersen test yapacaksın. İyi oynadı. Nasıl, ben mi yapacağım yoksa siz mi yapacaksınız? Şu an takım ismi. Fortnite 53.000 bana hediye atar mısın ya? Aleykümselam, hoş geldin. Hediye maalesef atamam ama Prime'le abone olursan bir ay bedava olduğu için 2000 Pabel çekilişine katılmış olursun ve yakında açıklanacak. Sen bize bir map kodu. Ha tamam, biliyorum öyle. Aleykümselam Rich, hoş geldin.
Prime yapalım. Sen Prime'i şu an yapmayı bilmiyor musun? Fortnite'de 53 530 bin maalesef atamam öyle. Çekilişe katılırsan belki sana çıkar. Ya ben bilmiyorum da YouTube'dan izle, şu an yayındayım. Yoksa yardımcı olurdum sana. İstersen şu anda yardımcı olabilirim sana. He gel sana anlatayım. Sen at bana, sen at. Grup dur. Adın ne senin? Kanka adın ne senin? Anonymous. Hele ben önerim, ben sana yapacağım. Anonymous nerede lan? Aga adını tam söyle. Anonymous ne? Aa dur bir tane basayım. Aha yukarıda adam var. Allah deprem oldu valla. Allah deprem oldu oyunda. Yok ki bende, sen ekliydin normalde bende. Dur mu? Durayım. Oradaki adam mı? Yo. Ben sana attım. Tamam sen at, ben sana atacağım. Benim şansım yok ki çıkmaz. Neyse bye. Tamamdır sen bilirsin. 20 kişi içerisinden 2 kişiye 1000 papel vereceğim. Sen bilirsin evet. Takip için teşekkürler. 2700 o iyiymiş. PS4 için yeni hesap mı açtın? Aynen onu söylemiştin bana. Onu söyle bana. Dur şurada pusayım Oğuzhan gelene kadar. Şu helikopterden nefret ediyorum ya. Bir de şurayı bir kaldırsalar. Aa portal. Çök Esma çök çök. E bu da şanssızlık değilse ben portala bindim, drop'u oraya verdi. İsmini chat'e yazsana. Nick yaz, ünlem nick çıkıyor. Ali ünlem New York. Nick nick nick. E şuraya tut diyen bari. Ulan olsa bak sana bakacağım diye ölecektim bir öldüreceğim seni ha. Aleykümselam Efe, hoş geldin. Efe bak 3-4 yayındır gelmiyorsun. Yalnız başıma takılıyorum burada, geldiğiniz için çok teşekkürler beyler. Cidden çok sağ olun. Bu aralar izlenme bayağı bir düştü. 15'ten 5'e falan düştü. Sıkıntı yok ama siz buradasınız, yetiyor bana. <laughs> Biliyorsun tamam. Burak da geldi sağ olsun. Her yayın gelirseniz vallahi çok mutlu olurum.
Şunu yükseltemem değil mi? Şuradan bir mor pompalı ver, tamam mı? Hangisi olduğu hiç önemli değil. Allah ya Allah. Ama yakında. Şimdi tilt oldu şu biri. Hadi tamam. Şimdi kendimizi ifşa ettik. Olmaz ki öyle. Dur. Adam buranın anasını ağlatmış ya. Metale ihtiyacım var. Aynen öyle. Efe çıktı gene. <laughs> Efe burada mısın? Bu sefer bir yandan oyun bir yandan yayını izleyeceğim. Tamamdır. <laughs> Olsan çok teşekkürler. Bak her yayın böyle yaparsan çok güzel olur. Hadi bakalım. Serdar gelmedi ya. Serdar mod burada yok. Karavanı ya boş ver boş ver, o şeyi vermem. Mavi pump var işte ya, boş ver. Adam burayı lootlamış, hiçbir şey de bırakmamış ha. İnsan bir şey bırakır ya. Ekmek parası falan. Burak Rüzgar da gelmiyor mu yayına? <clears throat> Aa burada XP vardı aynen. Nerede? Heh burada. Win istiyorsun. <laughs> İnşallah ben de istiyorum. Duyuyor musunuz? Seyyar satıcı. Allah kolaylık versin abi. He sandalye tamamdır. Yok Allah sandalye davet edersen gelir mi kanka, mikrofonu yaptı oyundan konuşabiliyor. Tamamdır. Atarız oyun sonu. Oyun sonu değil de. Hele öleyim sana ne yapacağım. Seya aleykümselam, hoş geldin Ryan FM. Ryan FM. Aynı çekiliş ya, geçen de gelmiştin galiba. Ünlem çekiliş. Niye adam yok? Tamamdır geldi. İnsana burada adam var. Yokmuş. Olsaydı aim kilitlenirdi. Allah Allah. Tövbe Rabbi. Artık dropta da vardır adam. Sen buradan çıkıyormuş lan. Oo. Altıma etmezsem şerefsizim. Çok korkuyorum lan öyle şeylerde. Adamın birden çıkmasından. Hangi oyun olsa yine de korkuyorum. İnşallah şuradan mor bir pompalı ya da bir scar. Ya arkadan öyle çatışıyorlar, yapmayın ya. Kanka yarın yayına geliyorum. Tamamdır bırak. Gelirsin. Eğer müsaitsen. Hay hay. Senin vereceğin şey. 50'yi bırak. Küçüğü bırakıyorum beyler.
Şu an 5 kişiyiz. Oh my no god. Adamı vurdular. Nereden sıkıyorsun? Benim şey aim'imi düzeltmem lazım ya. Loot'unu iyi mor pump bulursan aynen öyle. Sen ne güzel dedin ya. Dur şu sala. Anonymous. Gel ulan. Arkamda yoktur değil mi benim? Allah Allah bak. Ah, bana değdi sandım o. Oğuzhan geldi. Yok. Vallahi bana değdi sandım. Roleplay yapmıyorum ha. Boş yapmayın. Eren düzgün. Eren'e rüzgar alsana. Tamam lan dur dur. Rüzgar da gelsin dur. Al rüzgar da aldım. Rüzgar. Rüzgar yayına gelmiyor bak. Kısarım ona. Aa alan geliyor lan. Hiç kimse de uyarmıyor ha. Lan alo. Lan konuşsanıza lan. Ben soldan soldan. Oh. Bak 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 çakala bak lan. Merhaba.
Alo.
Alo.
Alo. Ha.
Alo.
Ha dur kola geçtim, kola geçtim.
Kolonya mı içtin? Bu gene kafayı yemiş. Bak bak bak.
Yok, klavye mouse bağlıyordum normalde.
He ben şey sandım. Kolonya içtim dedin sandım. Bende ne kafa varmış ya.
Ha yok. Yok yok.
Öldü. E bu kolaydı ama. Yayını izliyor musun lan? Şerefli.
Evet açık bir yandan.
Yandan yandan. Terbiyesiz bak söyledikleri.
Sadece sesini kıstım yanlış yapmasın.
Ben de al ekipli girek tamamdır. Efe maçın bitsin tamam mı?
No scope istiyoruz diyor.
Kim yazmış lan? Dur.
BVR AKB.
Dur daha biz sokaplı vuramıyoruz lan.
Ne scope istiyorlar şimdi? Ne scope? Yeni mod geldi, ona ne diyorsun?
Vur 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 vur. Ha? Burak.
Ne yeni mod geldi ya, ona ne diyorsun?
O ne ya? Onu hiç Instagram'da gördüm.
Ya yaman yarış diye bir şey geldi ya tekli.
Salak salak konuşma be. İnşallah sniper yemem.
Gelmedi mi?
İnşallah sniper. Ananın.
Bence sen öbür taraflarını da kapat.
Yok la, Allah'ın emaneti. Eridim. Allah'ın emaneti derken yine Allah'ın...
Oha oha, 52 canın kalmış ya.
Ben 52.
En azından can basmışsın.
<laughs>
Hepsini kullanma, hayır hayır ya. Yavaş yavaş kullan aynen. Neyse bir tane daha varmış.
Sen ne diyorsun? Ben öldüm lan.
O yo, ben gecikmeli geliyor ya. Ya, aa 71 71'iz.
Of ya.
Yok lan bende bug olmuş. Ben 71 değilmişim.
Aga ya. Şey sandım. Neydi onun adı? Çıtır neyse yazmayın lan artık şu
O seni nereden öldürdü?
O soldan öldürdü işte o adam, ne alaka, bak sniper yemeyeyim dedim, sniper yedim.